Zombie Apocalypse.
Hepiniz tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Hasan Can. Bugün sizlerle birlikte Countryballs mu ne? No Peace Countryballs ne arkadaşlar, öyle garip bir isimli bir oyun oynuyoruz arkadaşlar. Ben bu oyunu daha önce arkadaşlar başlayıp sonuna kadar bitirdim. Son kadar bitirdiğim yere video kaydettim. Burada çünkü oyunu bitiremeyeceğiz büyük ihtimalle, çünkü bayağı uzun sürüyor oyun. Ben arkadaşlar oyunu 19 saatte bitirdim. Evet, bu kadar, başlayalım. Oyunda arkadaşlar ne olarak başlayacağız biliyor musunuz? Türkiye olarak başlayacağız arkadaşlar. Bölgenin rengi de arkadaşlar şu kırmızı efsane renk olacak ve başlıyoruz, evet. Bu arada arkadaşlar iki tane video beğenirseniz beni gerçekten çok mutlu ve desteklemiş olursunuz. Hemen arkadaşlar ülkemize fabrika açalım. Gömlek fabrikası, altyapıyı geliştiriyoruz. Vay, teknolojiyi geliştiriyoruz ve vergi artırıyoruz. Başka var mı? Yok. Ve saniyelik yerimiz arkadaşlar şu an 5 oldu, uçakları falan düşürüyoruz. Buna gerek var mı? Okuyalım. Selam, sen bu ülkenin diktatörüsün. Diktatörüm be. Süre 1900-1950 yılları arasında ayarlanır. Tamam, güzel. Ama ülkeler ve sınırları günümüzdedir. <laughs> Bu da güzel. Sizinki dışındaki tüm ülkelerin askeri güçleri GSH'ye dayanıyor. Ülkenizin askeri gücü sizin tarafından kontrol edilir. Tüm ülkeleri kolonize edin. İmparatorluğunu gururlandır. İyi şanslar. Allah razı olsun abi. Arkadaşlar oyun işte böyle etrafı alarak kendi ülkenizi büyütmeye çalışıyorsunuz arkadaşlar. Çok zevkli bir oyun. Hemen başlayalım. Arkadaşlar öncelikle küçük vatan Kıbrıs'ı almak istiyorum. Kıbrıs'ta 5, 5, 10 asker varmış arkadaşlar. Kıbrıs'ta şuradan şöylecime bundan, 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 bundan basarak 15 askerle arkadaşlar Kıbrıs'ı dalıyorum. Dal. Böyle arkadaşlar diyorsunuz, saldır diyorsunuz ve bam diye saldırıyorsunuz. Kıbrıs'ı alabiliriz inşallah. Evet arkadaşlar, Kıbrıs'ı fethettik. Kıbrıs Türktür, Türk kalacak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Kıbrıs aldık. Kıbrıs'ta da hemen şöyle bir tane fabrika açıyoruz ve fabrikamızı artırıyoruz. Şimdi nereye dalabiliriz? Bu arada işte nükleer bomba falan var. Şuradan kolay bir şekilde Ermenistan'ı, Gürcistan'ı almak istiyorum. Aynen. Gürcistan askeri gücü kaç? 5, 5, 10. Hadi alalım Gürcistan'ı. Bu arada arkadaşlar Gürcistan Rusya'nın egemenliğindeymiş. Bildirim geldi. Diktatör için tavsiye. Zayıf askeri ülke yapmak için dünyayı keşfedin, saldırı ve ilk onları fethetmek. <laughs> Eyvallah, Allah razı olsun. Aa, ticaret indirimi, tamam güzel. Ondan alıp yüze mi satacağız? Oo, güzel güzel güzel. Tamam, o şimdilik dursun. Onu sonra yaparız. Tamam, Gürcistan'ı aldık. Burada da fabrikamızı açalım. Ben Azerbaycan'ı almak istiyorum. Azerbaycan 42 gücü var. Bize 45 güç lazım. Hemen şöylecime Azerbaycan şu an alamazmışız. <laughs> Azerbaycan biraz fazla güçlü. Burası Lübnan'ı da alamıyoruz. Suriye'yi de alamıyoruz. Irak'ı zaten hiç alamıyoruz. Aga biz hiçbir yer alamıyoruz. Ben Afrika'ya açılacağım. Afrika'da küçük ülkeleri almak istiyorum şu anda. Evet, hemen buraları keşfedelim. Burayı alabiliyor muyuz lan? 5, 5, 10. Dal. Togo'yu alacağım aga. Togo. Türktür. Türk alacak. Oyunda arkadaşlar 159 tane ülke var. Bunların hepsini almaya çalışıyoruz. Togo'yu aldık. Togo'da hemen fabrikamızı açalım. Benin'i de alacağım. Dal. Benin. Alın Benin'i. Fransa'nınmış Benin. Evet, hemen geldik. Hemen ben de şuraları bir keşfedeyim. Benin'i de aldık arkadaşlar. Hemen buraları fabrikamızı açalım. Fabrikalarımızı güçlendirelim. Bu arada uçak geç, uçak düş. Evet arkadaşlar, Afrika'yı şu an bayağı bir açtık. Afrika'dan ilerlemek istiyorum. Çünkü Afrika çok güzel sömürge oluyor. Hemen gücümüzü artıralım. Gücümüz kaç usta? 24.75. Tamam. Nereye alabiliyoruz şimdi? Liberya dal. Amerika'nınmış lan Liberya. Liberya'yı da aldık, ilerliyoruz. Hemen buranın da fabrikasını güzel bir şekilde güçlendirelim. Hemen Afrika'dan ilerliyoruz. Sierra Leone.
Burayı da aldık. Gürcistan'ı güçlendirmemiz gerekiyor arkadaşlar. Gürcistan'ı sağlayacaklarmış. Hemen onu altın üstüne çıkarmamız gerekiyor. Asker gücünü. Ve tamam, bu iyidir. Gine Bissau'yu da alırım hocam ben. Gine Bissau'yu aldık. Gine Bissau'yu alacağım. Hiç ayrılmadan Gine'yi de al. Ekvatoral Gine'yi de alacağım hocam. Gine buraya da alıyoruz ya.
Ne kadar komik.
Burayı da aldık. Hemen buraya da al. Aa, burayı alamıyoruz lan. Gemimiz yok. Hadi be, gemiden kaybettik. Yok, gemi buranın değil miymiş lan? Ha güzel. Atom bombamız geldi. Bir atom bombası atacağız. Ben şunu biraz güçlendireceğim. Bunu da güçlendireceğim. Tamam arkadaşlar, Yunanistan atom bombası atacağım. Yunanlar. Yunanlar denize dökmek için arkadaşlar atom bombası atacağız. Şimdi kolaysa burada Yunanistan'ı bul. Ha, Yunanistan. Ü ile yazılmış. Yunanistan atom bombası attım. Hadi bakalım. Atom bombası gidiyor şu an. Uçağı da düşürelim. Hadi. İnşallah tek seferde alabiliriz. Ve aman tanrım dedim. Evet, aldık arkadaşlar Yunanistan'ı. Bir dakika, Yunanistan az güncelleme var. 46 mı? Hocam çok dedin ya. Ben bunu nasıl 46 çıkartayım? Yok, 46 çıkmaz bu. Yunanistan'ı vermek istemiyorum. Ben şu ticaret indiriminden yararlanmak istiyorum. Ticaret indirimi neredeydi hocam? Ana diğer gittim lan. Hadi be, kaçırdık. Güney Afrika'dan alacağım. Yün satacağım Almanya, tamam. Nerede Güney Afrika? Burada. Hemen buranın şeyine gelelim. Aynen. Al. Yün al abi, yün yün yün. Aynen abi, bak mis gibi yün. Yetmiş oldu hocam, yeter. Yunanistan'a vereceğiz galiba. Ya da yetmez. Daha al, çok al. Almanya, burası Fransa. Fransa'yı keşfedelim. Ondan sonra Almanya'yı keşfedelim. Tamam, şu küçük yerleri hemen keşfedelim. Atom bombamız boşa gitti, onu üzülüyorum ya. Kaybetti Yunanistan'ı. Gine Baso'ya mı saldırı var lan? Niye saldırıyorsunuz oğlum Gine Baso'dan? Ne istiyorsunuz lan Gine Baso'dan? Burası hocam Gine Baso. Aynen, buraya bir 10 yapalım, tamam güzel. Burayı da almışız, hemen burada çiftliğimizi arttıralım. Swaziland'ı da alalım. Swaziland. Ama Swaziland'ı alamayacağız arkadaşlar. Çünkü gücümüz yok. Evet. Ordumuzu yendiler. Evet, 200 tane oldu şimdi arkadaşlar, bunları Almanya'da satacağız. Satalım hemen. Hocam satacağım ben, 100 satacağım. Hepsini sat, hepsini. Karşıydı 16.000 mi? Oha, 20.000 param var lan. Mis. Şimdi hemen orduyu güçlendir. Ver hocam orduya gazı. Verdim mi gazı? Efsane. 78 güç ordumuz var ve Azerbaycan alıyoruz hocam. Kardeş vatan Azerbaycan. Tamam, hemen Azerbaycan'daki fabrikalarımızı açalım. Sonra Ermenistan'a dal. Ermenistan alıyoruz. Ermenistan aldık, alkış. Türküz. Ticaret indirimi gelmiş, tamam güzel. Bal vardı hocam, bal çok pahalı dedin ya. Suriye'yi de alıyorum hocam, Suriye'yi alacağım. Alkış. 82 Halep, 83 Musul oldu. Hocam benim Fransa'yı alma gibi fikrim var ama Fransa'ya çok güçlü be. Fransa'yı alamayacağım. Tamam, şu an çok güzel durumdayız. Gana hocam, Gana'yı alalım. Gana'yı alamayacağız. Çünkü deniz gücü var. Savaş iptal. Dur hocam, geri çekil. O zaman biz de Senegal'i alırız hocam. Senegal'i alalım. Tamam, Senegal'i de aldık. Afrika'da ilerliyoruz. Şimdi arkadaşlar ben biraz hızlandırılmış modda biraz gelişeceğim.
Lan Kıbrıs saldırıyorlar. Kıbrıs asker gelecekmiş. Hemen Kıbrıs güçlendirmemiz lazım. Kıbrıs'ı vermem. Orası bizim yavru vatanımız. Türkmenistan'ı falan alacağım.
Çırpınırdın dın dara dara dəniz baxıb.
Tamam, hemen Azerbaycan'daki fabrikalarımızı açalım. Evet arkadaşlar, Avrupa'ya açılmaya karar verdim. Avrupa'ya açılacağım.
Aferin size.
Hemen şunları geliştirip 44.5 gücümüzle Avrupa'dan ilk alacağımız şehir Makedonya olacak. Evet, hemen Makedonya'yı alalım.
Bir dakika ya, kimi alıyorsunuz?
Lan Kıbrıs saldırıyorlar. Hain. Aldık Kıbrıs, tamam. Aldık mı hocam Makedonya'yı? Alkış. Avrupa'ya ilerliyoruz. Sonra Karadağ. Hemen Karadağ'ı alıyoruz. Türk askeri ilerliyor. Bosna'yı al hemen. Bosna'yı alıyoruz. 0.7 ile aldık arkadaşlar. 0.7 ile Hırvatistan'ı aldık. Çok güzel. Evet arkadaşlar, haritayı kırmızılaştırmaya devam ediyoruz. Ben yine biraz kendim takılacağım. Adam Bosna Hersek'e gelmek için Japonya'dan geri geldi, adamları geri gönderdik sonra. Evet arkadaşlar, şimdi yeterli güce ulaştım ve dış mihrakları olan arkadaşlar Amerika'yı bitirip oyunun sonuna gireceğiz. Evet, şimdi Amerika'yı önce atom satacağız. Kodumuz 453. 1453 gibi. Evet, Amerika'ya arkadaşlar atom fırlatıyoruz. Alkış. Gemimiz de orada arkadaşlar, alkış. Arkadan da alkış geldi. Amerika'yı bitiriyoruz. Alkış. Atom bombası fırlatıldı arkadaşlar. Neresi orası ya? Kaliforniya tarafları mı oralar? Yok, Kaliforniya sol değil lan. Şimdi saldırı yapıyoruz. Askerlerimiz de geliyor. Amerika saldırıyoruz. Amerika'yı aldık arkadaşlar. Amerika artık bir Türk devleti. Amerika Türktür. Türk alacak. Şimdi almak istediğim bir yer daha var. Ben Fransa'yı da almak istiyorum. Hemen ordumuzu güçlendirelim. Bir zaten atomumuz daha var. Hemen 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 hızlı hızlı. Arkadaşlar ani bir kararla Fransa'yı öldürmek yerine arkadaşlar dünyayı bu virüse salan Çin'e arkadaşlar öldürmeye karar verdim. Patlatmaya karar verdim. Çin'i arkadaşlar patlatacağım. Evet, hemen şuradan arkadaşlar Çin'e yardımımızı da yapalım. Oradaki arkadaşlar asilere yardımımızı yapalım. Bize yardım etsinler savaşımızda. Bütün korona falan kim varsa artık ölsün orada. Çin'de arkadaşlar öyle yarasa yemeğini falan artık yok. Çin'de yarasa falan yenmeyecek. Bundan sonra arkadaşlar Çin'de kuru fasulye yenecek. Makarna yenecek. Erişte falan da yok artık. Makarna yenecek.
Evet arkadaşlar, Çin atom bombası atıyoruz. Çin neredesin Çin? India. Aha Çin. Bulduk. Atom bombası arkadaşlar atıyorum. 3, 2, 1, bam. Ve nükleer başlığımız ayrıldı. Çin'e doğru son hızla devam ederken ben de hemen şurada bir son bir güçlendirmelerimi yapayım. Ve Çin'de atom bombamız patladı. Şangay mı lan burası? Neresi? Evet, hemen Çin'e saldırıyoruz, hemen saldırıyoruz. Saldırıyoruz. Çin, Türk, Türk, Türk kalacak. Yıllar önce arkadaşlar Asya Hun Devleti zamanında Çin'i alamamıştık ama şimdi alıyoruz. Alkış. Ve aldık. Çin'i aldık. Tamam, çok güzel. Şimdi hemen fabrikamızı açalım. Bir dakika dur. Kargomuz nerede bizim? Hemen Türkiye'ye gelelim. Gel abi Türkiye kargo gemisi. Amerika'da orası bizim devletimiz. Amerika'yı da aldık. Hocam buradan bal al. Aynen alabildiğin kadar bal al. Ondan sonracıma kahve çekirdeği al. Türk kahvesi falan da alalım usta. Aldık mı? Tamam, çok güzel. Bunları hocam Çin'e götür. Koş. Hadi aslan parçası. Çin'e her şeyi götürüyoruz arkadaşlar. Hemen öyle Türk kahvemizi verelim. Balımızdan verelim. Öyle yok yani, öyle artık. Yok yarası çorbasıymış falanmış falanmış tartıymış sırtıymış yok. Al bal. Kahve çekirdeği al. Hepsini verdik. Alkış. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Çin'de aldık. Oyun dediğim gibi bitirdim. Size arkadaşlar oyunun bitiminde nasıl bir şey olduğunu göstermek için hemen o videoyu da çekmiştim. Onu arkadaşlar size göstereceğim. O zaman arkadaşlar o sahneye doğru geçelim. Bam. Evet arkadaşlar, burada ben oyunu bitirdim. Görmüş olduğunuz gibi baya baya yer aldım ve sonra Kolombiya'ya bıraktım. Falcao Yordan <laughs> Evet, her yere aldım.
Baya baya dedi her yere aldı.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar buralara falan filan filan Inter Milan'ı falan her yere aldık. 195 milyon, 196 milyon para var. 367 saniyelik gelirim var. Böyle her yere aldık. Her yerinde şeyini açtım. <laughs> Fabrikalarını. Böyle böyle bitmiyor çünkü 190 ülke var. Ve tek Kolombiya'yı bıraktım güzel olsun diye.
Bitmedi
Şimdi Kolombiya'yı alıyorum arkadaşlar. Atom bombası atacağım son ülkeye. 293, 293 devam et. Kolombiya.
<laughs> diyoruz ama.
Başka ülke yok zaten. Atıyoruz. Evet arkadaşlar, son atom bombası
Hiç acımadan attı bu arada. <laughs> Uçak geçiyor.
Son atom. Durdurayım mı uçağı?
Evet.
Durdurdum. Nükleer başlığımız ayrıldı. İnşallah tek seferde bitirecek burayı. Kolombiya'da aldık ve kendinizi tüm zamanların en büyük dictator olarak düşünün. Tüm dünyayı fethettiğiniz diye böyle bir şey çıktı. Oyunu bitirdik, ne düşünüyorsun?
Bu kadar mıydı?
Evet, bu kadardı.
<laughs> Ben oynamadığım için sadece arada geldiğim için.
Oyunun bitişi böyle.
Başka bir şey yok.
Yok.
Şimdi ben bütün dünyayı aldım, ne oldu? Elime ne geçti?
Hiçbir şey. <laughs> Hiçbir şey. Tamam. Bütün dünya benim şu anda. Atom bombam var. Ben bunu nereye atacağım? Tebrikler.
Kendi ülkem.
Tüm dünyayı fethetmeyi başardınız. Eğer oynarken zevk...
Eğer yazıyor. Ben beğenmedim şu an.
Eğer oynarken zevk umuyoruz. Ne? Eğer eğlendiyseniz mağazada oyun <laughs> 5 yıldız verin.
<laughs> Mağaza yıldızı.
Game by Rahul Naik. Beğendin mi oyunu?
<laughs> Güzel.
Sonu nasıldı?
Kötü. Sonunda başka bir şey beklerdim.
Sonuna bak ben de. Bu kadarmıştı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bütün dünyayı al.
Evet, sonunu biz yazıyoruz.
Kendimiz yeni bir son yazalım. Sen olsan bu oyunun sonunda ne yapardın?
Şu an öyle deyince aklıma gelmedi.
O zaman arkadaşlar bu oyunun da burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir şey söylemek istiyor musun?
İzleyin.
Çok mu?
Uçak geçiyor.
Arkadaşım uçaklara karşı bir fantezisi var.
Kesinlikle.
Hoşçakalın.
Bay bay.